Burada ölecek büyük ihtimalle. Hatta biz burada güzel bir oyun yapabiliriz. Valentina'ya falan da sekebiliriz orada.
Allah.
Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz de çok iyisinizdir. Bugün Gusion aldım. Gusion oynayacağım. Gusion benim main şampiyonlarımdan. Bir de son güncellemede güzel bir buff geldi. Gayet şu an güzel durumu. Oynaması da çok tatlı, keyifli oluyor. Ayakkabının küçüğünü çıktıktan sonra direkt akıllı asayı öneriyorum arkadaşlar. Karşıda Johnson falan filan var. Ben tankları falan da kesmeyi çok sevdiğim için direkt akıllı asayı öneriyorum. Hem de birazcık da daha ucuz bir item. İyi oluyor yani. Şöyle Blue'umuzu keselim hemen. Bu arada arkadaşlar şu ormanları keserken sizden birkaç tane ricam olacak. Eğer video hoşunuza giderse beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Şöyle şu küçük yeşili keseceğimiz aslında Akdeniz'e girseydik de neyse. Şöyle yaparız. Şöyle alır çıkarız. Hayabusa zaten direkt ormanına gitti. Hiç Akdeniz'e de bakmadı. Şöyle redimizi alalım. Direkt aşağıya bir rotasyon atacağız arkadaşlar. Layla'yı düşürmeye çalışacağız. Van Van'ı rahatlatacağız. Şöyle red'i kesince 4 olur muyuz? Olamadık. Şu küçük yeşil de keselim. Hayabusa ile Johnson geldi Van Van. Görmüşsündür umarım. Gördü gördü büyük ihtimalle. Aynen çıktı da. Kule altına girdi de. Haya benden önce 4 olmuş. Şurada şu W'yu bekliyorum. Aynen. Q'yu çekmedim bilerek. Çünkü kule altına girersek Hayabusa bizi kesecekti orada. Neyse iki asist aldık burada. Güzel oldu. Düşürdük. Şöyle çarp atacağım buna. Direkt ölür bu çünkü. Güzel oldu. Direkt Guinevere'e doğru koşacağım. Ultim de döndü. Aslında bu Haya'nın ultisi yoktur büyük ihtimalle. Bir denesek mi? Kanka şu Johnson'ın şu Tornavida stun'ı var ya arkadaşlar. Johnson'ın birinci skill'i. Benim en tilt olduğum skill bir o, bir de Nana'nın kedisi var ya. O iki stun'a gerçekten nefret ediyorum ya. Fanny oynarken böyle Gusion oynarken veya başka bir hero olsun oynarken böyle beni kendimden geçirttiriyor gerçekten ya. Öyle tam atlayacağım bir bakıyorum kedi var üzerimde. Bak yine Johnson tornavida attı, gördünüz zaten. Hayabusa burada ulti attı ama bir şeyler yapamadı. Hatta gölgesi de bittiği için ölecek. Şöyle atalım, asist alırız oradan. Direkt Turtle'a giriyorum arkadaşlar. Turtle'ı direkt alalım. Hayabusa zaten öldü. Rahat bir Turtle olacak bizim için.
Şöyle Turtle'a çarpımızı atalım. Çok oyalanmayalım yani. Direkt aşağı doğru yanaşacağım. Van Van'la Layla takaslaşmışlar herhalde birazcık. Van Van'ın canı az. Ama Layla görüş vermiyor. Verdi şimdi. Şimdi gidebiliriz. Şimdiki. Şöyle Layla'yı düşürelim, hemen çıkalım arkadaşlar. Esrarlı botları bu maç çıkmayacağım ben. Bekleme süresi botu çıkacağım. Bu kadar fazla büyü nüfusu yeter. Zaten karşı çok kırılgan. Bir de bayağı da öne geçtik zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar. 10'a 0 oldu maç. İnşallah sur falan vermezler de hani maç birazcık daha keyifli olur ve uzun olur yani. Yoksa bu video video olmayacak yani. Tekrar bir tane daha çekmek zorunda kalacağız. Şöyle yapalım. Bak Q'ya da basamıyorum böyle bazen. Şey oluyor böyle. Elim terliyor. Hava çok sıcak olduğu için. Basamıyorum, olmuyor yani bazen. Ben Layla'ya tekrardan gideceğim. Sonra buff'ımızı falan alırız. Layla direkt oyundan direkt düşsün. Bitsin oyunu direkt onun. Kanka. W önce çektik. Yine Q'yu basamadık ama tek yedi zaten. Sıkıntı yok. Ultimiz dönmediği için şu an Valentina'yı kesemeyiz. Üstte ne yapıyorlar? Guniver'e saldırıyorlar. Hayabusa ne yapıyor? Kötü bir gölge. Güzel bir gölge atamadı. Guniver'i düşürdüler bizim takım üstte. Şöyle buff'a çarpımızı atalım direkt hızlı hızlı. Çok fazla vakit kaybetmeyelim buralarda. Direkt çok öne geçtiğimiz için zaten kutsal kristal direkt çekiyorum arkadaşlar ben. Onu da öldürdüler. Hayabusa acaba şu red'de falan olabilir mi? Yok. Red'ini almış. Şu Valentina çok saçma bir şekilde midde duruyor abi sürekli. Sürekli midde duruyor ve minyonunu itiyor böyle saçma bir şekilde. Cezalandırdık hemen onu. Bayağı kötü oynuyor. Büyük ihtimalle oyun oynarken dışarıda falan şu an. Yanında birileri var, onlarla falan sohbet ediyor büyük ihtimalle. Sonuçta bu oyunu herkes şey oynamıyor böyle. Ciddi bir şekilde oynamıyor. Oho, bizim takım bayağı inanılmaz oynuyor ya. Şöyle direkt ulti attım arkadaşlar buna. Çünkü direkt tek yiyecekti. Ama Johnson tek gelmiş, güzel. Bir an öldük zannettim ama. Johnson tek gelmiş burada. Ölecek büyük ihtimalle. Hatta biz burada güzel bir oyun yapabiliriz. Valentina'ya falan da sekebiliriz orada. Allah. Karşımıza Guinevere çıktı. Allah, öldük ya. Lan Guinevere nereden çıktın be sen oğlum? Ölmeseydik be keşke. Takımda iki kişi ölmüş, birisi benim anasını. Neyse. Lila da öldü herhalde. Aynen, Lila'yı da öldürdüler. Franco ölmez büyük ihtimal, aynen.
<clears throat> Biz aşağıya zaten çok öne geçirdik diyecektim. Layla'nın farmı hala çok iyi işte. Altın koridoru böyle bir koridor arkadaşlar yani. İnanılmaz bir koridor. Adamı 20 kere de kestik. Adam oradaki o kasalı altını aldıktan sonra inanılmaz derecede kasabiliyor yani. Ama Van Van onu artık bence yaşatmaz diye düşünüyorum. O yüzden oraya çok bakmayacağım. Guinevere'le Cici orada ne yapıyor? Cici öldü. Cici diyorum. Guinevere. Bak yine Q'yu basamadım ha. Allah Allah. Bu sıcaklar hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Gerçekten inanılmaz derecede bir sıcak var ya. Bu havalar bizi öldürüyor abi. Yani şu an içeride oturuyorum, oturamıyorum yani gerçekten. Camı da kapattım dışarıdan ses gelmesin diye videoya. Bizi öldürdü gerçekten şu hava yani. Oyun oynayışımızı bile etkiliyor yani şu an havalar. Guinevere ne yapıyor? Allah. Burada arkası dolu olduğu için buraya çok yanaşmayacağım. Şöyle yine de bir Q bırakayım şöyle giderken şöyle bir... Aynen. Arkadaşlar şu darbeli anahtar skill'i inanılmaz bir skill gerçekten ya. Yine adam havadayken bana darbeli anahtar attı ya. Keşke girmeseydik oraya ya. Beni sinir ediyor bu Johnson. Yemin ederim sinir ediyor ya. Çok sinir bozucu bir karakter ya. Araba diye hero mu olur ya? Oyunda niye araba var arkadaşlar? Motor da olsun o zaman. Neyse. Çok fazla tilt olmaya gerek yok. Direkt job alacağım. Karşı rakip çok geriye düştü. Geriye düşmesinden ziyade çok da kırılganlar. Direkt job'la beraber tek yerler yani benden. Şu anda bile yiyorlar zaten. Yıldırımla artık maksimum hasarımıza doğru çıkalım. Aslında şu Lord'a girecektik. Çarp atmasaydım. Neyse çarp attık. Üste bakalım. Çarp attığımız için. Oradan kill mil çıkartırız belki. Birilerini düşürürüz. Sonra gireriz oraya doğru. Hayabusa şurada mı? Güzel oynadık buraya. Şöyle bir part çıkacağım. Güzel. Van Van da ultisini açtı zaten. Şöyle. Güzel. Çalmış gibi olduk bir tık onu ama. O da bizim bir önceki killimizi çaldı. Ona saysın Van Van da. Aslında Lord'u hiç almamıza bile gerek yok ya bence bu maç. Çok kolay bir maç yani.
Uy. <laughs> Franco ile aynı anda gittik. Adama saldırdık. Flash attı Franco. Sonra Layla da ona karşılık olarak geriye doğru flash attı. Ne oluyor orada? Guinevere. Kanka çok kötü oynadık burada. Oo bak şu araba. Beni deli ediyorsun be araba. Beni çok deli ediyorsun be kanka. Kötü oynadık ama orada. Suç bizim. Günah bizim orada abi. Boşuna ağlamayalım yani. Orada biz yani yaptık. Kötü biz oynadık orada. Doğunca direkt Lord'a gideceğim ya. Blue'yu aldıktan sonra Lord'u alalım yani, uzamasın başta. Yeter artık, eğlendik, güldük, eğlendik. Lord'umuzu alalım, maçımızı bitirelim serisinden. Acımaya gelmiyor arkadaşlar bu oyun. Acırsanız acınacak hale düşersiniz. O yüzden hiç kimseye acımayın. Araba... Ya mesela çok garip. Bana ciddiyetsiz bir hero olarak geliyor bu hero. Mesela adam, biz burada pusuyoruz falan, bir şeyler yapıyoruz. Ormanları kesiyoruz. İşte flash atıyoruz, ulti basıyoruz. Adam şey yapıyor mesela, araba sürüyor oyunda. Mesela ilginç. Bak mesela yine geldi bize kafaya attı. Mesela bu garip bir olay mesela. Adam araba sürüyor. İkisini güzel çıkarttık ama sonra biz de öldük. Araba geldi çünkü. Bir de yani köpek gibi de hasar veriyor yani bu araba. Bakın itemler bir tane fani zaman var. O da zaten ultisini hızlı döndürmek için. Çok fazla bir hasar olan bir item de değil yani bu. Ayaz çıkmış. Gelmiş bana araba vurmasıyla beraber 2.7K hasar atmış. Sizce ne kadar mantıklı bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın eğer buraya kadar izlediyseniz, izleyenler size söylüyorum. Ne kadar mantıklı? Yorumlarda tartışalım. Bir tek acaba arabadan nefret eden ben miyim? Neyse. Biz oyunumuza tekrar odaklanalım. Lord bari gelişsin, bu kadar bekledik. 15 saniye kaldı. 15 saniye sonra gelişecek. Onu alırız. Öldü o. Ölmemiş.
Lord artık gelişmiyor mu ya? Ben anlamıyorum. Bilmiyorum yani, yeni güncellemelerden sonra bir şeyler değişti. Uzun süredir de oynamıyordum arkadaşlar ben. Okuldaydım, şeydeydim, farklı şehirdeydim. Yeni geldim memleketime, okul yeni kapandı. Biz bunu alırız inşallah, değil mi? Bunu ölürsek çok komik olur abi. Ve adamlar Lord'a geliyor şu an. Çarp atardık. Neyse tamam, aman tamamladı bizi, güzel. <clears throat> Johnson yine rakip yola çıktı, atıyorlar bize. Johnson yine arabayı sürmeye başladı. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Cici hiç, hiç gerek yok be kankam öyle şeylere. Al işte. Layla da kasınca var ya, gerçekten tilt oluyor ha. Birazcık şöyle şuraya doğru yanaşırlarsa eğer. Bizim aman Guinevere'yi öldürdü. Oo. Hayabusa bize denedi ama başaramadı. Buraya girilmez abi ya. Şu aşağıyla üst açıldıysa tamam, yeterli bizim için. Herhangi bir satışlarında maç biter direkt zaten şu dakikadan sonra. Kulelerini açtık. <sighs> Johnson'ı attık da. Burada bizim takım biraz öldü. Kötü oldu. Şurada bekleyeceğim, belki birisini çıkartırım. Nereden biliyorsun oğlum benim burada olduğumu? Rastgele denedi zaten bence büyük ihtimalle. Kanka şu adam artık... Şu tornavidayı attığını gördünüz değil mi? Attığı anahtarı. Şunu. Keşke erkenden bitirseydik, beni böyle tilt edeceklerini bilseydim ya. Neyse sorun yok, sorun yok. Hallederiz, hallederiz. Bir yandan da soğuk kahvemi içiyorum. Yaz aylarında güzel oluyor soğuk olanı.
The result will be different this time.
Biz var ya bu maçı <laughs> kaybedeceğiz ha neredeyse.
Neyse çok dalga geçtik ama biz ya. Hak ettik böyle olmasını, uzamasını falan. Kankam bana sen şuradan şu kış tacını ver. Hiç uğraşmayalım biz. Bak Johnson oradan geliyor. Biriniz önüne geçseydiniz be kankam. Cici aslında önüne geçebilir onun ya. Adam da güzel sürüyor ha. Baksana. Rally yapıyor adam. Aramızda rally yapıyor yani. Franco'cum bir sus kankacım be. Gözünü seveyim be. Abi bak satıyor bu iki adamlar. Saldıralım şuraya hadi. Cici ne yapıyorsun kanka orada? Gel şuraya ya. Arkada bak adam. Kestin mi Van Van? Güzel de sen de öldün. Aha. Allah. Beyz attırma onu. Son saniye skillini basıyor ya. Lan biter lan maç. Vurun lan kuleye. Layla ile şey öldü. Şuna güzel bir hasar bırakırız biz. Şuradan biri gelecek. Ona şöyle girsek. Hayır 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 hayır. Aha. Hayabusa'yı çekti. Çok iyi. Bitir kanka maçı da. Zınk. Evet arkadaşlar, bu maç bu şekildeydi. Güzel bir maçtı aslında. Biraz saçmaladık oyunun bu orta aşamasından sonra biraz saçmaladık. Eğlendik yani, güzeldi ama. Şöyle size hasar tablosunu falan da direkt göstereyim arkadaşlar. Videomuzu da öyle kapatmış olalım. 11.0 almışım. 17 kere kill aldık. 5 kere de öldük. Biraz çok fazla öldük aslında ama olsun. %26 hasar atmışız. %14 tanklamışız. %64'te takım savaşı katılımımız var. Evet arkadaşlar, bu video bu şekildeydi. Beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.